Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Değerli izleyiciler, El Arabiyetu Beyne Yedeyk serisinin üçüncü kitabının yedinci ünitesinin dördüncü kısmındayız. Bu kısımda başlığımız neydi? Tabe, iyi olsun nevmukum uykunuz, tabe, iyi olsun yevmukum gününüz demişti. Bismillahirrahmanirrahim. El imla, burada yazı çalışması var. Udrus, dersini çalış ve lahız anla diyor, kavra. Kitabetül hemze, hemzenin yazılışı fi evvelil kelime, kelimenin başında. Vasıl hemzesi ve katı hemzesi diye iki çeşit hemzemiz vardı. Vasıl hemzemiz kelimenin başında e, bu şekilde e, yazılıyordu. İsmi, e, mesela ismi Muhammed ve iclis huna. Değil mi böyle? E, kelimenin ortasında da aynı yazılıyordu ama okunmuyordu. Mesmuke, kum veclis huna gibi. Katı hemzesi ise fethalı, ötreli ve esreli olarak topak hemze ile işaret edilerek yazılıyordu. Mesela mazi, ekele, en, li enne, fe ente gibi. E, bakın geçerken de okunuyordu. Yine meçhul mazide üküle, e, yine mastarlar udun, ümmi, li ümmike, yine ibil, ikam, bakın bunlar da esreli bir şekilde topak hemze altına geliyor. E, peki ne diyor? Eşşerh açıklama. Lahiz düşün. El kelimatilleti tahteha hattun. Altında çizgi olan kelimeleri düşün. Teciduha bulacaksın. Kat budiet bi hemze. Hemze ile başlamış olduğunu bulacaksın, göreceksin. Emhinin nazar, yani bakışını de odakla diyor. De tekrar bak yani. Fil farkı, farka beynel mecmuateyn, iki e, küme, iki grup arasındaki farka. El mecmuatul ula fil e, amudeynil eymeneyn, yani e, ikinci sağ taraftaki iki sütunda. Vel mecmuatu thaniye fil amideti thalath fi şimal, sol taraftaki üç sütuna bak. Hel tulahizu, fark ediyor musun? Bakın farkan, farkı görüyor musun? Fi kitabetil hemzeti, hemzenin yazılışında beynel mecmuateyni iki tarafta. Ela tera, görüyor musun? Enneha fil mecmuatil ula, ilk grupta kutibet ala sureti elif, elif suretinde yazılmış. Dune en yekune fevkaha, üzerinde olmaksızın, ev tahtaha şeyun veya altında bir şey olmaksızın. Beynema kutibet fil mecmuati thaniye, İkinci grupta yazıldığında ise ve fevkaha üstünde topak hemze var. Ev tahtaha altında da topak hemze var. Ee, yine e, havil en tecide farkan, yine bu farkı anlamaya çalış diyor. Fi nutkil hemzeti, hemzenin e, işte seslendirilmesi e, sırasında fil mecmuateyni iki grupta hel tecidu farkan, bir fark buluyor musun? Setecidül mecmuatel ula, ilk grupta bulacaksın. Tuntek hadihil hemze, Bu hemze seslendiriliyor fil amudil eymen sağ tarafta ve dunel amudil eyser sol tarafta değil. Ve izâ eratte tefsiren lidâlik bunu açıklamak istersen fesevfe teciduhu fil amudil eymen evet sağ taraftaki sütunda bulacaksın. Haythu caet geldiği için fi evvelil kelam kelamın başında geldiği için. Ve emma fil amudil eyser sol taraftakinde ise fakat caet fi vasatil kelam kelamın ortasında geldiği için e, ne yapılmıyor? Seslendirilmiyor. Evet az önce söylediğimiz şey. Bakın burada kelamın başında geldiği için seslendiriliyor. Tuntak yani. Ama burada ise seslendirilmiyor. Yani la tuntak. E, peki ne diyor devamında yine? Ve tusemma hâzihil hemze elleti la tuntak seslendirilmeyen illa fi evvelil kelam. Ancak kelimenin başında veya kelamın başında seslendirilen hemze bi hemzetil vasıl, vasıl hemzesi diye isimlendiriliyordu. Ve kema tera fehiye gördüğün gibi mektubetun yazılmış nutikat em e, lem tuntak. E, yani e, gördüğün gibi e, seslendirildiği e, zaman yazılıyor. Em veya lem tuntak seslendirilmese de yazılıyor. Undur ilel mecmu'ati thani ikinci gruba bak ve havil düşün nutkal hemzeti fiha orada hemzenin seslendirilmesini düşün. Tecid bulacaksın enne hâzihil hemze bu hemze tuntaku ve tuktebu seslendiriliyor, yazılıyor. Fi evvelil kelam kelamın başında ve fi vasati ortasında ve tusemme hâzihil hemze bu hemze ne diye isimlendiriliyor? Hemzetil katı, katı hemzesi diye isimlendiriliyor. Lahız düşün enne re'sel ayn aynin başında rusime fi ba'diha fevkal hemze. Evet bazısında hemzenin üzerine ne yazılmış? Bir topak hemze yazılmış, yapılmış ve rusime ve yine yapılmış fi ba'diha tahtel hemze altına topak hemze yazılmış ve iza e, yine e, em, e, ne yaptığın zaman e, em'ante yani e, dikkatle nazar bakın bakışı dikkatle odakladığın zaman yani bu em'ante e, dikkatle bakmak manasında. Evet dikkatle baktığın zaman fi sebebi hâzel ihtilaf yani bu farklılığın sebebine setecidu bulacaksın bir vudu açık bir şekilde fel hemzetu hemze izâ kânet meftuhaten fethal olduğu zaman kema fil amudil eymen sağ tarafta olduğu gibi ev kânet mezmumeten kema fil amudil evsat orta sütunda olduğu gibi fe izâ re's yuktebu fevkaha üzerine diyor yazılır topak hemze. Ama izâ kânet meksura meksur olduğu zaman fe inner re's yuktebu tahtaha o zaman diyor o re's yani o hemze altına yazılır. Lahiz düşün hemzetel katı fi evvelil kelam kelamın başında e, tuamil tuamel muamele görür. El hemze fi fil evvel başta ve in ittasalat bihel huruf harf e, harfler bitişse bile o okunur. Mislu fe in e, le umme le, mesela le ummike gibi veya li ummike. Bakın devamında kaide veriyor. Hemzetül katı nedir? Tuktebul hemzetu fi evvel kelimeti alel elif. Evet hemze diyor elif ile yazılır. İza e, nerede? E, kelimenin başında. İza kânet meftuhaten Fethal olduğu zaman, zammeli olduğu zaman ve tuktebu tahtel elif, elifin altında yazılır o e, topak hemze. İzâ kânet meksureten, kesreli olduğu zaman. Ve tu'addul hemze fi evvel kelime, kelimenin başında hemze sayılır ve in vakaat ba'de hurufil atfi evil cerri, e, yani açık bir şekilde gelir. İsterse diyor atıf harflerinden, cer harflerinden sonra olsun fark etmez. Peki alıştırmada daha iyi göreceğiz. Ne diyor? Uktub, yaz el hemzede fi evveli kelimati taliye. Aşağıdaki kelimelerin evvellerinde hemzeyi yaz. Bir suretiha sahih, doğru şekilde ve dabitha bir şekil harekesinde belirle diyor. Uktub esma'at tullab. Bakın burada esma'nın başında hemze var. Bu katı hemzesidir. Böyle yazılıyor. Unzur ila harfi cer olduğuna göre bakın i böyle yazılıyor. El ibil yine orada bu şekilde. Eşadel edip. Edip dediğine göre bakın e, e bil udeba. Udeba bakın ötreyle. E, burada mazi uhbira değil mi? Bi kudumi ehihi bu şekilde. Kale Ebu Bekir e radıyallahu anh li en. Bakın en bu şekilde. Yine e, bakın burada muzari uhibbu e, ve e, el imla şeklinde. Halfel imam bu da alta. E, bil musabakati e, ene ve ente. Yine yecibu en değil mi? E, burada ümmüke dediğine göre e, ve e, e, ebake bu şekilde zaten bunlar e, bildiğimiz hususlar. Burada ne diyor? Kavaidul luga, yazı kuralları, şey, lügat kaideleri değil mi? Lügat e, e, yani nahiv kaidesi verecek. El memnu'u mine sarf iki. Geçenki bölümde e, sarftan men edilenlerin birinci konusunu görmüştük. Özel isimler. E, çalış, düşün diyor. Burada ise e, daha çok vasıf sıfatları gösterecek. Velemma raca'a Musa ila kavmihi gadbane. Bakın burada e, gadban öfkeli halde sıfat demek. Ve burada elif ve nun geldiği için sonuna gayrimunsariftir. Yani memnu' mine sarftır. Ve izâ hayyutum bi tahiyyetin fehayyu bi ahsene. Yine burada e, fiil kalıbında gelmiş. Bu bakın ef, e, ef'ale kalıbında. Dolayısıyla gayrimunsariftir sıfat. Ve in tuti eksere aynı şekilde ekber değil mi? E, ekser, ahsen, ekber bunlar hepsi aynı kalıpla. E, yine uhar kalıbında bakın uhar zaten bu tek kelime gibi geliyor. E, mesna, sülase ve ruba bunlar da aynı şekilde. E, yine zikra. Zikra'da e, sonunda ne var? E, maksur elif var. Biz buna maksur elif diyorduk. Bu kelimeler de yine gayrimunsariftir. Safra, buna da biz memdud elif diyoruz. Böyle müennestir ve bunlar da gayrimunsariftir. Savami, mesacid, menafi, meşarib böyle ortasında elif olup da mefail veya fevail kalıbında gelen kelimeler.
Yine mesabih ortasında y ile hem de burada elif ile mesabih, savaik, mesacid gibi. Evet, şimdi açıklama yapacak. Ne diyor? Teemmel, düşün. Ma tahtehu hattun, altında çizgi olanları fil emtileti sabiye geçen örneklerde tecid bulacaksın. Enneha hepsinin esmaun isimler olduğunu, gayru münevvene yani tenvinsiz isimler olduğunu. Fehiye memnu'atu mines sarf, yani sarftan men edilmesi demektir. Felimâzâ, niçin muni'at mines sarf, yani sarftan niçin men edilmişlerdir? Onzur bak ilel kaimeti A, yani A'daki tabloya bak. Tecid bulacaksın enne hâzihil esmâ'e evsâfun, bu isimlerin sıfatlar olduğunu bulacaksın. Ve hâzel vasıf, bu sıfat içtema'a ma'ahu bir araya gelmiş illetun uhra, diğer bir sebep nedir o? Fehuve fi elif mehtumun bi elif ve nun. Elif ve nunla bitmiş zaideteyn, yani kelimede zaid fazla olan elif ve nunla bitmiş. Ve huve fi b, b'de ise ala vezni ef'al, ef'al kalıbında gelmiş. Ve huve fi cimde ise ala vezni fual, yani uhar dedik ya, fual şeklinde gelmiş. Ve huve fi ala vezni d'de ise mef'al ev fual şeklinde gelmiş. Yani me, mesna ve sülase ve ruba' demişti. Unzur ila ikideki tecid bulacaksın. Enne hadil esma, isimlerin hutimet bi elifi te'nithil maksura evil memdude. Hani zikra demişti. Beyda mesela, değil mi? Unzur ila thelath tecid bulacaksın. Hadil esma, orada da isimleri ala sıygatil müntehel cumu. Yani bunlara e, sıygatil müntehel cumu deniyor. Çoğul kelimelerdir. Ve mefail, fevail, mefail. Bu kalıp mesela mesacit gibi, savami gibi, gibi e, vesaire. Unzur ila tecid ma tahtehu hattun kad dehalet aleyhi elif lam. Evet, dördüncüde ise bakın dörde gidelim. Burada dörtte ise ne olmuş? Elif lam takısı gelmiş. Ee, yine burada ise mudaf olmuş. Ne diyecek burada? Ee, elif lam takısı gelmiş e, A'da fakat udife fi B. B'de ise mudaf olmuş. Ve teemmel, düşün enne hâzeyni kad curre bil kesre. Bunlar diyor kesre ile cer oldular. Bakın burada esre aldı. Normalde bu almaması gerekirdi. Çünkü şu kalıptadır. Bakın mefail kalıbında ama elif lam takısı gelince artık esre alabiliyor. Ee, ve e, ne yaptı? Ee, bil, e, kat curre bil kesreti ve leyse bil fetha. Fetha ile değil. İzen o zaman el memnu'u mines sarf, sarftan men edilenler yücerru bil fethati bedelen e, anil kesre. E, yani kesrenin yerine fetha ile cer olur. İlla ancak İza uzife muzaf olduğu zaman ev dehalet aleyhi veya ona elif lam takısı geldiği zaman fe innehu yücerru bil kesre, o zaman kesre ile cer olur. Bakın burada da mesacit normalde e, Esre alamazken mudaf olduğu zaman, yani bir tamlamanın içinde yer aldığı zaman, mesela bak sizin mescitlerinizde, o zaman ne yapıyor? Esre alıyor. Veya bunun başına elif lam takısı getirseydik yine esre alabilecekti. Kaide El esmaul memnu'a e, mines sarf, sarftan men edilen isimler erbaatu enva, dört çeşittir. Ma meda fi dersi sabık, geçenki derste geçmişti. El alam ne? Özel isimler. El vasfu vasıftır. İzâ kâne ne olduğu zaman mahtumen bi elif ve nun zaideteyn, ne gibi? Gadban gibi mesela. Yani elif ve nunla biten sıfat. Ev ala vezni ef'al, ef'al veznine gelen kelimeler ahsene gibi ve feala mesela e, renkler, sevda gibi. Ev ala vezni fual, ev fual ne gibi? Uhar gibi, ruba' gibi. Ma hutime bi elfi te'nithil memdude evil maksure. Mesela e, işte e, burada e, tekrar gidelim o örneğimize. E, neydi o elifle biten? Mesela safra'e değil mi? Bu elifi memdude dedik buna. Zikra ise elif maksura dedik. Evet, bu şekilde bitenler. Ee, yine dördüncüsü ma kâne ala sığat müntehel cumu. Sığat müntehel cumu neydi? İşte mefail, fevail, mefail kalıbında mesacit gibi yani. Mesacit. Ve yucerru bil fethati bedelen e, minel kesre. Kesrenin yerine fetha ile cer olur. İlla hariç izâ uzife, yani muzaf olması, izafe edilmesi durumu hariç. Ev dehalet aleyhi elif lam. Yani lamı tarif gelmesi hariç. Fe innehu yucerru bil kesre. O zaman kesre ile cer edilir. Ne diyor? Da koy hattan çizgi koy tahtel ismil memnu' mines sarf e, mübeyyinen sebebi men'ihi. Evet, sarftan men edilen ismin altına çizgi çek ve sebebini açıkla diyor. Ve lehu zürriyetun duafa. Bakın bu duafa nedir? Az önce geçti. Memdut elif gelmiş. Zayıf bir zürriyeti vardı. Ma hutime bi elifi te'nithil memdude evil maksura dedi ya. Burada memdut elif gelmiş sebep olarak. E, li, e, evet. Liyunzirellezine zalemu ve buşra. Bakın buşra e, ne oldu? Ma hutime bi elifi te'nithil memdude evil maksura. Burada maksur değil mi? Maksur. Biz bu elife ne diyorduk? Maksur elif diyorduk. Ve cealna fiha revasiye. Bu revasiye hangi kalıpta gelmiş? Ala vezni mefail ve fevail. Bakın fe, fevail kalıbı. Ee, yine ve en ta'fu akrabu. Akrabu e, nedir? Ala vezni ef'al. Değil mi? Ef'al kalıbında veya feala kalıbında. Mesaib e, kavmi inde kavmi fevaid. Burada hem mesaib hem fevaid yine hangi e, kalıpta gelmiş? Mefail ve fevail kalıbında gelmiş. Akrabu ma yekunu, bakın akrab değil mi? Yine aynı şekilde Vezni ef'al vezninde kalıbında gelmiş. Eteytü şeb'an ve caruke cev'an. Ben tok geldim, komşun ise aç. Bakın bu şeb'an, cev'an bunlar sıfat. Elif ve nun ziyade gelmiş sonunda. Ee, peki burada ne diyor? İstamil, kullan. Külle kelimeti minel kelimeteyn. Her iki kelimeden, iki kelimeden her birini ettaliyeten aşağıdaki fi cümleteyn, iki cümlete müfideteyn anlamlı yani ifadeli bir haytü yönüyle tekunu fil ula birincisinde masrufe yani munsarif olsun ve fi thaniye ikincisinde ise memnu'a mines sarf, sarftan men edilmiş olsun ve beyin sebebe sarfi vel men'i mines sarf ve diyor sarftan e, men edilmesini veya men edilmemesini açıkla diyor. Sultan ve şems kelimeleri var. Mesela e, ne diyelim? Ve ateyna Musa sultanen mubina. Burada sultan kelimesi munsariftir. Yani tenvin almış. Neden? Çünkü bu sultan burada özel isim değil. Özel isim değil ve sıfat da değil. O zaman e, burada e, munsariftir. E, لِأَنَّ هَذَا الْاِسْمِ لَيْسَ عَلَمًا. Mesela özel isim değil diyebiliriz. Peki e, ismu ümmi sadiki, arkadaşımın ismi, e, annesinin ismi Sultan. Bakın bu özel isim oldu. Dolayısıyla bu nedir? Gayrimunsariftir. Çünkü alem isimdir. Dolayısıyla tenvin alamaz. Şems normalde elif lam takısıyla geliyor. Ama mesela kâne leda vâki şemsin bi hakibeti. Vâki şems ne? Güneş koruyucu. Yani güneş kremi demek. Burada e, bir özel isim değil. E, yani eşşems gibi gün özel isim değil. O yüzden e, nedir? Munsariftir. Ama mesela şöyle diyelim. Şemsu ve arifun ve şairun mutasavvıf. Hani Şems-i Tebriz'den bahsedersek o zaman bu özel isim olur ve bu durumda gayrimunsariftir hem de müennestir. Şimdi burada e, hem özel isimdi hem de sonunda elif ve nun vardı değil mi? Burada ise özel isimdir hem de müennestir. Dolayısıyla e, gayrimunsariftir diyeceğiz. Peki normal güneş nedir? O da özel isimdir ama elif lam takısıyla geldiği için o burada konumuz dışında. Peki beyin alametel cerri, cer alametini beyan et. Fîmâ tahte hattun ve sebeb, yani altında çizgi bulunan kelimenin cer alameti. Burada e, İmraetü İmran, İmran'ın karısı e, diyor. Bu özel isimdir ve normalde bakın mudaf ileyhi olduğu için esre alması gerekirdi. Fakat alamaz. E, fethayla e, gelir. Çünkü gayrimunsariftir. Sonunda elif ve nun takısı var. E, ziyade olarak hem de özel isim olduğu için. Yine bakın burada sakar. Sakar da fi'den dolayı esre alması gerekirdi ama fethayla gelmiş. Çünkü gayrimunsariftir. Neden? Yabancı kelime olduğu için.
Ahsen fi ahseni takvim. Burada da yine bakın ahsen kesreyle gelmiş fi'den dolayı. Bu munsariftir. Neden munsariftir? Çünkü mudaf olmuş. Yani izafe edildiği için artık munsariflikten çıkmış. Ve kulu veşrebu hatta yetebeyne lekumul hayt. Bakın burada el esved ve el ebyad var. Bu esved ve ebyad normalde şu ehsen gibi o kalıptayken elif lam takısı aldığı için artık esrede alabiliyorlar. Yani e, munsarif oluyorlar. Tabi elif lam takısı alan kelimelerin hiçbiri zaten tenvin alamazlar, onu biliyoruz. Burada Harun yine e, nedir? Gayrimunsariftir. Neden? E, çünkü fetha, fetha ile gelmiş. Harun özel isimdir, yabancı isimdir. O yüzden. Yine İsa var. Meryem var burada. Meryem yine e, fetha ile e, gelmiş. Çünkü gayrimunsariftir. E, neden? E, çünkü müennestir, özel isimdir. Bir mesabih, bakın bu mefail dedik ya, e, o kalıpta geldiği için fetha ile e, gelmiş. Efdal min efdali eyyamikum, günlerinizin en üstünü. Yine burada izafe var. İzafe olduğu için kesreyle, yani normal bir şekilde munsarif olarak gelmiş. Alel medaris sil karibe. Bakın bu e, elif lam takısı aldığı için e, esre alabilmiş. Yani munsarif olmuş diyeceğiz. Peki e, burada ise ne diyor? İmla doldur el ferahı boşluğu fîmâ yeli aşağıdaki bir ismin memnu mine sarf. Sarftan memnu isimle mimma beynel kavseyn parantez içindeki isimlerden. Minel hulefâir raşidin Ebu Bekir, Ömer, Ali. Bakın Ömer dedik değil mi? Çünkü bu fual vezninde özel isim olduğu için gayrimunsariftir. La tuhavil kıyam bidâlikel amel. Evet, bu ameli yapmaya çalışma. Ve ente gaim atşan ne? Mut'ab. Burada bakın atşan sonunda elif ve nun var. Dolayısıyla bu sıfat gayrimunsariftir. Hatara fi bali, aklıma geldi ve ene ektubu hadihi risale, bu mektubu yazıyorum kime? Ee, şeytan, Gadban, Adnan. Bunlar uymuyor. Her ne kadar e, yani gayrimunsarif gibi gözükseler de Adnan isim olarak geliyor. Özel isim ve sonunda elif ve nun var. Lakitu fi rihleti ilel umre sadiki. Evet, Umre'ye giderken arkadaşımla karşılaştım. Arkadaşımın ismi ne? Ee, Zeyd. Zeyd munsariftir. Mesud munsariftir. Adem değil mi? Adem yabancı isimdir. Özel isimdir. Dolayısıyla gayrimunsariftir. Salla bina salatel işa imamına, bize diyor yatsı namazını kıldırdı imamımız Muhammed Esad Halid. Ve burada Esad bakın ef'al veznindedir. Dolayısıyla o, o kalıpta özel isim olduğu için gayrimunsariftir.
Hel zurte ziyaret ettin mi fi seferike hâde bu seferinde e, bakın Hadramevt, biz buna ne diyorduk? Terkibi mezci. İki kelime karışmış ve tek kelimeye dönüşmüş. Bunlar da gayrimunsariflik. Kânetil ula alen nacihat, yani kazananlardan birincisiydi. Uhtuke es-sagira Hint Suat. Bakın bu Hint de e, özel isimdir ama e, ortası cezimli olan böyle özel isimler, müennesler munsariftir. Ama Suat ise gayrimunsariftir diyeceğiz. Peki e, burada ne diyor? Methil fi, yani misallendir, örneklendir. Fi cümelimin inşaike, kurduğun cümlelerde lima yeli aşağıdakileri me'azzabdi bir şekil, sonundaki harekeyi belirleyerek. İsmün mehtumun bi elfi te'nitil maksura, sonu maksur te'nis elifiyle biten. Mesela ve ma cealehullahu illa buşra, değil mi? Bakın buşra maksur elifle bitmiş, gayrimunsariftir. İsmün mehtufun bi, e, mehtumun bi elfi te'nisil memdude, memdud te'in müenneslik elifiyle biten. Mesela ve neza'a yedehu fe izâ hiye beydâ'u, beyda, değil mi? Bu renktir, müennes. E, vasfın mehtumun bi elfin ve nunin zaideteyn. Evet, nun, elif ve nunla biten. Mesela huve mücerred racul keslan. Keslan nedir? Tembel demek. Elif ve nunla bitmiş sıfattır. O sadece tembel bir adam gibi bir mana var. Dolayısıyla bu da gayrimunsariftir. Vasfin ala vezni ef'al. Ef'al vezninde mesela akrabu, değil mi? Ve en ta'fuve akrabu lit takva. Vasfin ala vezni fual. Fual vezninde sıfat. Mesela safer, saferetil muallimat ve nisa uhar. Az önce geçti uhar. E, fual vezninde. Vasfin ala vezni fual. Fual geçmişti. Ulu ecnihati mesna ve thulâse ve ruba. Bakın ruba, thulâs, ruba. Ne vezninde? Fual. Bunlar da gayrimunsariftir. Memnu'un mines sarfi cerre bil kesre. Evet, sarftan men edildiği halde kesreyle cer olan mesela salleytu fi mesacidina. Burada ne oldu? Mudaf oldu. O yüzden esreyle cer oldu. Ee, peki burada kalıyoruz. Gelecek bölümde diğer üniteye inşallah geçeceğiz. Buluşmak dileğiyle hepinize Allah'a emanet ediyoruz. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.